Hello, herkese merhaba. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir yerden sesleniyorum. O yüzden idare edeceksiniz. Şimdi bugün ne yapacağız? Dedim ki videoyu çekeyim. Senenin ilk düğününe gidiyorum. Yani şöyle söyleyeyim, en son gittiğim düğün kendi düğünümdü herhalde. Ya o da kaos dolu. O yüzden hani düğün sezonu hem açıldığı için mutluyum hem de değilim. Yani düğünlerden hem hoşlanıyorum hem hoşlanmıyorum. Neyden hoşlanıyorum derseniz böyle süslenmek, püslenmek, giyinmek, edinmek. O benim favori kısmım ama gidince no. Neyse, o zaman hadi hep birlikte hazırlanalım. Cildimde hiçbir şey yok. Kremlerimi daha birlikte süreceğim. Hatta <laughs> kıyafetimizi bile birlikte seçebiliriz. Neyse, hemen cilt bakımımı yapayım. Zaten çok acayip görünüyorum. Ah, hazır cilt bakımımızı da yapıyorken lütfen siz de bu sırada abone olmayı, beğeni bırakmayı ve yorum bırakmayı da unutmayın. Biliyorsunuz ki özellikle yorumlar çok ama çok işimize yarıyor bu kanalın ilerlemesi açısından. Evet, ilginç, gerçekten ilginç geliyor şu anda düğüne gitmek. Ha, korkmuyor muyum? Evet, hala korkuyorum. Ama geçen hafta şöyle bir şey oldu. Zaten haberlerden falan da takip etmişsinizdir bence. İlk önce avukatlara falan izin çıktı. Ondan sonra zaten S G K'lılara. Yani özetle ilk doz aşımı oldum. Biraz daha güvenli olabilirim diye düşünüyorum. Tabii ki de yine mesafeye dikkat edilecektir. Bu da yeni favorim çıktı. Yani dışarı çıkacağım <laughs> zaman bunu sürüyorum. Gerçekten beklemiyordum. Bakalım nasıl bir makyaj yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Şöyle bir aklımdan ilk önce elbiselerimi düşüneyim. Ya bir ara bende şey resmen fetişi vardı yani böyle abiye elbise. Ama özellikle şu son iki senede bayağı insanın da davranışı değişmişti diye düşünüyorum. Hani benim hem pandemi hem Amerika bayağı bakış açımı değiştirdi. O yüzden çoğu abiyemi de açıkçası dolapta satsam mı diye de düşünmüyor değilim. Bugün de aklımda bir şey var böyle. Denemedim. Yani en son Amerika'da aldım ve sadece buraya getirdim. Şu anda içine sığıyor muyum? Aklımdaki gibi mi? Hiç bakmadan buraya geldim ve makyajımı yapıyorum. Eğer aklımdaki gibi değilse rezillik çıkacak. Neyse, yapacak bir şey yok. Makyaj sonuçta. Siler geçeriz. Gerçi ben son bir saat kala hazırlanıyorum ama yine olsun. Evet, şimdi bir de güneş kremimizi unutmayalım. Dışarı çıkacağız çünkü. Bu yeni aldığım Bade Naturals'tan güneş kremi, böyle stick bir güneş kremi. Daha önceden Starbucks videomda da göstermiştim. O zaman ilk defa kullanmıştım. Ondan beri de kullanıyorum. Ya bence çok hoş. Beğendim yani. İnsanlar niye negatif yorum yapmış ben aldığımda veya da yorumlar o şekildeydi. Anlayabilmiş değilim. Gayet beğendim. Gayet güzel. Ha, şuna takılıyorlar bakın. Bende de var şimdi.
Hani stick aldım ama elimle sürmek zorundayım. Ya hangi güneş kremini zaten elinle sürmedin hayatında merak ediyorum. Yine bence daha iyi. Şöyle dağıtıyorum istediğim her yere. Bu sırada fazla fazla sürdüm. Hani böyle sürmezseniz cidden çıt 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 yapıp da dokunmadan idare edebilirsiniz gibime geliyor. Ama şöyle sürüyorum. Geri kalanı boynuma. Hatta elimde var ya, ya elinizde güneş kremi varsa zaten böyle elinizin üstüne de sürün. Çünkü en çabuk yaşlanan yerlerden biri de elimiz. Tamamdır. Bütün cildimiz hazır. O zaman haydi makyaja gelelim. Makyaj için de şimdi tabii ki de sizin haberiniz yok ama kendime altı aylık bir makyaj seti hazırladım diyeyim. Yani diğer videolarımdaki gibi sadece bir tane palet veya bir tane ruj öyle şeyler seçmedim. Ama altı ay boyunca bu çanta dışında başka hiçbir şey kullanmayacağım. Onun ayrıntılı haline daha sonra geliriz ama bugün onun içinden ürünler kullanacağım. Ve evet, o zaman haydi başlayalım. Sonra da bu güneş kremi de, ya hissiyatı da kötü değil. Bir böyle yapışkanlı bir hissi var ama eğer üzerine hele makyaj yapacaksanız bence çok daha iyi. Hani primer görevi de görüyor. Bilmiyorum, ben beğendim yani bunu ve kullanmaya da devam edeceğim. Sadece tek düşüncem, hani şu an tamamıyla sesli düşünüyorum, bilmiyorum. Asla negatif bir yorum da değil. Acaba bunu mesela arabada falan unuttum diyelim. Büyük ihtimalle eriyip gidebilir. Değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Öyle bir potansiyeli var ama onu da yapmayayım artık. Evet, tamamdır. Haydi makyajımıza geçelim. Evet, şimdi benden beklemediğiniz bir şey yapacağım ama yüzüme bir şeyler süreceğim. Yani düğüne gidiyorum. Biraz daha fazla kapatıcılığa ihtiyacım var. Bunun için de Nars'ın bu tabii ki de renkli nemlendiricisini kullanıyorum. Benim rengim Light sıfır. Evet. Bu kadar kötü haldeyiz. Şöyle çok az, hiç az olmadı bu. Hiç az olmadı Deniz. Biz çok azıcık alıp hii, tam bir israf. Şöyle pıt pıt pıt. Olabildiğince fazla sürmeye çalışıyorum ama ziyan oldu ya. Gerçekten elimin ayarı kaçmış fondöten konusunda. Neyse, bunu dağıtalım şimdi. Asla ama asla artık fondöten yapamıyorum. Hani en fazla yüzüme sürebileceğim şey bu. Renkli nemlendirici. Bu bile gayet idare eder diye düşünüyorum. Eğer çok fazla bir probleminiz veya renk eşitsizliğiniz yoksa. Ki aslında bu renkli nemlendiriciler de artık baya baya o renk eşitsizliğini düzenliyor. Evet, sevgili Blendiful'umuzla şöyle gözümün de üstüne.
Her yerimizi kapatalım. Tamamdır. Şimdi aynı aileden devam edeceğim. Direkt önümde kutum. Şu makyaj çantamı şuraya alayım değil mi? Böyle samimiyetsiz bir video olsun. Şimdi kapatıcımı alacağım. Elbise hatırladığım kadarıyla hani koyu renkli bir elbiseydi. Hatta lacivert falan. Ki laciverti sevmem. Niye öyle bir şey aldım bilmiyorum. Neyse, üzerinde kocaman turuncu çiçekler vardı diye hatırlıyorum. O yüzden turuncu ruj sürmeyi istedim. O yüzden de hani gözümüzü hafif tutalım diye düşünüyorum. Her zaman ama her zaman unutmayın, ne kadar ağır makyaj yapmanız gereken bir yere de gitseniz. Eğer dudak ağırsa göz hafif, göz ağırsa dudak hafif olmalı. Genel düşüncem bu şekilde. Zaten genel makyaj kuralları da bu şekilde. Ama tabii ki de siz farklı bir teknik geliştirmişsinizdir. Mükemmel duruyordur. İstediğinizi yapın. Kimin umurunda? Tamamdır. Herhalde bu kadar yeter. Zaten renkli nemlendirici o kadar kapattı ki unutmuşum ya bunları hep. Bunları hep unutmuşuz. Gerek var mı? Yok. Gerçekten yani ne kadar gerek olmadığını, her gün işe giderken mesela bunu yüzüme sürüyordum bu Nars'ı. Kaç kutu o Nars'tan bitirdiğimi bilmiyorum bile. Yani hiçbir gerek yokmuş özetle. Bu bile fazla geliyor. Ha, fazla geliyor derken yüzümde bir şey hissediyor muyum? Hayır, ama şimdi ekrandan da görüyorum ya, böyle tamamıyla bir düz renk değişik geliyor bana da. Ya tamamdır. O zaman birazcık yüzümüzü pudralayalım. Bunun için de Fenty'nin bu çok sevdiğim, tabii ki de biliyorsunuz, Invisimatte'ini kullanacağım. Ha ne diyordum ya ta videonun başında? İşte ilk defa düğüne gidiyorum ve bu süreçte, bu pandemi sürecinde diyeyim, bayağı ama bayağı kıyafetlere <laughs> bakış açım değişti diyelim. O yüzden çoğu şeyimi zaten dolapta satıyorum. Buna abiyeleri de dahil etmeyi düşünüyorum. E artık öyle şıngır mıngır şeyler, ya zaten o kadar giymiyordum da kendimce fazla olan şeyleri göndereceğim. Bir de şey huyum vardı. Ah, bir taneyi bir yerde giydim, daha giyemem. Ya niye daha giyemeyesin, ne olacak? Veya da millet, ah Deniz bu düğünde de aynı elbiseyi mi giymiş yoksa? Yani derse de desin. Hiç artık böyle şeyler asla ama asla umurumda değil. Şimdi düşünce ne kadar garip huylarım varmış. Neyse, o zaman yüzümüzü yapalım. Hmm. Yüzüm için kajayı kullanalım mı? Size çok fena spoiler oluyor ama bu. Neyse. Şöyle bir fırça. Hemen şöyle. Evet.
Tabii normalde ben bunları iki <laughs> saniyede yapıyorum ama ya dedim ki neden size de göstermeyeyim. Uzun zamandır böyle fondötenli bir hazırlanmam yoktu. Fondöten dediğimde yine renkli nemlendireceğim. Evet. Ya bu sırada siz de aşağı yorumları yazın. Hani nasıl hazırlanıyorsunuz düğünlere? Kendiniz mi hazırlanıyorsunuz yoksa gidip profesyonel makyaj mı yaptırıyorsunuz? Saçınızı mı yaptırıyorsunuz? Ben saçım için de artık bir bug buldum. Toplayıp çıkıyorum. Gerçekten. Ve gayet güzel de duruyor. Yani kendimce yeterli. Biraz ortadan <laughs> ayırıp toplayıp çıkıyorum. Ya tamam. Evet. Şimdi bunu tabii ki de ama bir de sabitleyelim. Bakalım. Yes, yanıma almışım. Aferin Deniz. Butter bronzerımız. Elime ne gelirse onunla yapıyorum. Yani size video çekerken daha çok özeniyor olabilirim. Ama şu anda düğüne bir saat kala hazırlandığım için bir de yine de inatla video çekmeye oturduğum için böyle elimize geleni hani pıt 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 yapıyor durumundayız. Tamam. Yine buradan devam edelim. Şöyle bir fırçamız var. Bununla şöyle çok hafif. Biliyorsunuz ilk önce highlighter'ı sürüyorum hep. Çünkü o çizgiden artık hoşlanmıyorum. Şöyle. Ne ara çillerim çıkmış ya. Çok uyduruk çillerim var. Sadece şöyle çıkan. Güneşte görmedim yani. Yaz mevsimini mi bekliyormuş nedir? Burayı da yapalım. Bella Poarch'tan sonra dedim ki neden sürmeyeyim ben de? Neden olmasın? O yüzden sürüyorum. Ve şimdi yanaklar. Hemen yine bunu buldum. Kaja'nın sadece aynaları çok kötü veya da ben üstündeki... Evet. Hii, Deniz çok ayıp. Çok ayıp. Bakın az daha sövüyordum. Demek ki hepsi böyle. Ambalajını sökmemişim. Diyecektim ki Kaja'nın aynaları çok kötü. Niye böyle? Yazık diye bu kadar ambalajı özenip. Ama öyle değilmiş. Teşekkürler Kaja. Senden şüphe ettiğim için kendimden utanmalıyım. Tamamdır. Şimdi biliyorum birazcık fazla görünüyor ama eğer böyle gideceğim yer bir iki saat sonraysa genellikle bunları fazla tutuyorum. Neden? Çünkü oraya gidene kadar bunların hepsi buharlaşıyor. İstediğiniz kadar setting spray şu bu bilmem ne cart curt daha az hale geliyor veya da iyice oturuyor. Yani allığı, bronzer vesaire fazla kullanmaktan korkmayın. Bu şekilde. Şuramı beğenmedim. Oraya bir çizgi çizelim. Bu sırada fark ettiyseniz bu hafta bir az video koydum. Çünkü korkunç bir şekilde kartımı kaybettim. Yani video çektiğim kartı kaybettim.
Dedim ki oh no. Ve inadına da bugün buldum. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Yüzümüz bakın hemen bitti. Şimdi ise gözümüze gelelim. Bunu da kesin bir yere sürteceğim. Neyse. Şimdi neyle yapsam neyle yapsam. Durun size göstermeden. Budaya geçtik. Bir sürü spoiler. Bir sürü. Şimdi diyorum ki şu çok güzel galaksi rengini şöyle gözümün üstüne bir süreyim. Aslında fazla pembeymiş bu. Gerçi turuncu, pembe vesaire yakışır ama şöyle daha gold mu takılsaydım? Birazcık da üstüne gold süreyim. Ne olacak? Şöyle geçişli. Hiç bu kadar sime aldanmayın. Çünkü birazdan üstüne matla geçeceğim. Hı. Tamamdır. Bakar mısınız nasıl parlıyor ve bu saçımın hali. Tamamdır. Şimdi o zaman şuradaki karma şöyle bu karma rengiyle bir geçiş yapayım. Onu öyle bıraksak mı? Ne yapsak? Gözü hafif tutacağız dedik çünkü. Bu sırada sizler ne yapıyorsunuz? Sizin de düğünleriniz başladı mı? Başladıysa gidiyor musunuz? İlk defa gideceğim için nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Çünkü ben en son bıraktığımda sadece su veriliyordu. Şu anda öyle olmadığını söylüyorlar ama yemek de olmuyor galiba. Bilmiyorum. Yani kendi düğünüm olduktan sonra açıkçası onu takip etmeyi bıraktım diyelim. Evet, gayet güzel ve yeterli. Şöyle ta tepelere tepelere. Bakın bu kadar basit yani. Yine aynı karma rengini alıp hiç sürülmemesi gereken bir fırçayla ama olsun gözümün altını süreceğim. Acelem olduğu belli oluyordur herhalde. Tamamdır. Çok güzel fresh bir görüntü olmadı mı? Bence oldu. Şimdi ise şu gözümün içini bir renklendireyim diyorum. Bunun için de yine Gold Glitch'i alacağım ve gözümün içine de bunu süreceğim. Highlighter'ı sürseydim. Evet. Ama bu da oldu. Birazcık da highlighter'la üstünden geçeyim, olmadı. Çünkü onun yapısı böyle fazla simle olmuyor o yüzden. Yani bence. Evet, neyse, bende durumlar bu şekilde. Bir hafta yokluktan sonra aşı oldum. Düğüne gidiyorum. Başka şeyler de yapıyorum ama onları daha sonra açıklayabilirim herhalde diye düşünüyorum. Ama merak etmeyin, eninde sonunda haberiniz olacak. Ya tamamdır. Evet, gözüm bu kadar. Şöyle kesik uçlu fırçamızı alıp şurada çok koyu bir kahve vardı. Bununla hafif bir, hiç hafif olmadı ama eyeliner yapacağım.
Rimel sürünce çünkü daha dolgun kirpikler olmasını sağlıyor. Kahverengiyle yapıyorum ama koyu kahveyle çok keskin bir çizgi olmasın diye. Yalnız bu gözümdeki renklere bayıldım. Yine Huda Beauty. Hani bunca ay seni nasıl kullanmadan es geçmişim bilmiyorum. Bana geldiler zaten bu ay be. Galiba dolabımda ve makyaj malzemelerimde büyük bir azalmaya gidebilirim. Çünkü bakıyorum çoğu şeyi kullanmıyorum. Hani o kadar şeyi almışım yazık. Para vermişim. Bütün ürünlerimi kendim aldım. Yani bana gönderilen edilen hiçbir şey yok. Ama yani kullanmak istesem de imkanı yok o kadar fazla ürünü kullanabilmemin. O yüzden diyorum ki onları da dolapta satsam mı? Bilmiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlara yazın lütfen. Duruma göre ilk önce bir video çekeriz zaten. Ondan sonra da dolaba eklerim diye düşünüyorum. Ve yine Bella Poarch taktiği, şöyle parmağıma bronzer'ı alıp şöyle, gerçekten bu taktiği beğendim. Ondan sonra temiz bir parmak ile, temiz parmağım kaldı mı bilmiyorum. Tamamdır, gayet yeterli. O zaman hemen bir rimelimi sürüyorum ve kaşlarımı doldurup geliyorum. Evet, tamamdır. Gözlerimizi de yaptık. O zaman şimdi en son dudağımıza geldi sıra. Bunun içinde Missha'nın bu klasik Juicy Pang, bunu sürmeyi düşünüyorum ve B E sıfır bir numaralı. Ve çok güzel, hafif turuncumsu bir rengi var. Ya da ben de öyle duruyor. Öyle. Umarım elbise hatırladığım gibidir. Yoksa tam bir rezillik şu anda. Bayağı genel bir makyaj yaptık aslında. Bunun yani uymayacağı bir kıyafet olacağını da zannetmiyorum. Makyajım bu şekilde. O zaman hemen şimdi saça geçelim. Şunu bir hale yola koyalım. Hiç öyle kuaföre gidip fön çektirmek, gerçekten böyle şeylere enerjim kalmamış yani. O yüzden kendimi yapmayı tercih ediyorum. Böyle toplayıp çıkmayı. O yüzden haydi hemen onu yapalım ve elbisemize gelelim. Simat sağ olsun. Ha, bu sefer oldu galiba. Tabii elinize yağ da alın. Ben sonrasında süreceğim yağı. Yani istediğiniz zaman sürebilirsiniz. Veya da saç spreyi ile şu pıtırcık saçların çıkmasını engelleyebilirsiniz. Onu nasıl yaptığınız tamamıyla size kalmış. Evet. Niye dümdüz olmadı? Ay, saçlarımı da yeni yıkadım. Ondan olmadı büyük ihtimalle. Tamam, neyse, olduğu kadar. Bunu böyle Merhaba. Yalnız böyle gevşek video çekmek de çok iyiymiş. Kızım gel. Bu da hazırlanıyor. Evinin hazırlığı. Bakalım neler sürmüş. Ay bu kirpikler. Bu bal gözler. Aman tanrım ya. Rimeliniz çok güzelmiş hanımefendi. Rimeliniz çok güzelmiş. Ay evet. Evet. Tamam hadi git. <laughs> Hadi git. Neyse özetle saçım bu kadar. Ondan sonra bunu uyduruk bir şekilde döndürüyorum. Ve bir tokayla tutturuyorum. Bu kadar. <laughs> Saç modelim bu kadar. Ve buna bir tane sallantılı küpe falan takıyorsunuz. Direkt istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Bu sırada elbisemi de getirdim yalnız. Doğru tahmin etmişim. Yani tamamını göstermeyeceğim ama sizin için bir herhalde bunun sonrasında bir fotoğraf falan çekinelim diye düşünüyorum. Turuncu çiçekleri varmış. En azından onu tutturdum. Uyuyor herhalde değil mi? Ya evet, o zaman tamamdır. Makyajımız bu şekildeydi. Bence güzel, sakin. Aslında her yere gidilebilecek yine bir makyaj oldu. Özetle burada ne demek istiyorum? Evet, artık düğünlere giderken sanki Oscar törenine katılıyormuşçasına çaba harcamayı bıraktım. Sizin bu konuda görüşleriniz nasıl oldu, neye evrildi veya tam tersine o kadar sene bekledim şimdi bir çıktım mı tam çıkacağım falan. Yani hangi tarz takılacaksınız? Lütfen aşağı yorumlara yazın. Böyle eğlenceli oluyor konuşmak. Hakkınız yani diyebilirsiniz. İki senedir eşofmanla geziyoruz. Bir çıktım mı kraliyet ailesi gibi. Yani tabii ki de size kalmış bir şey. Neden olmasın? Ben böyle abiyelerimi de daha normalleştirmeye başladım ama hani iki üç takılmak da tamamıyla size kalmış. Yine güzel bir opsiyon olabilir. Öyle birkaç tane bırakayım ya ben de. Hani Oscar'a gidecek olsam bile giyebileceğim şeyler <laughs> ama onun haricinde her şeyi bir hafifletmeyi düşünüyorum. Ya neyse, tamamdır o zaman. Benimle birlikte hazırlandığınız için teşekkür ederim. O zaman daha fazla geç kalmadan artık bu videoyu sonlandırıyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.